17. yüzyılda kocadan yana dertli olan kadınlara kökten çözüm getiren profesyonel zehir satıcısı Giulia Tofana'nın hikayesine gelin birlikte yakından bakalım. Arsenik, yüzyıllar boyu bilini şüphe çekmeden ortadan kaldırmak için en ideal yol olarak görülmüştür. Özellikle 17. yüzyılda boşanmak gibi bir tercih söz konusu bile olmadığı dönemlerde. Malumunuz o zaman aşk evliliklerine denk gelmek pek de mümkün olmuyordu. Yapılan evliliklerin hemen hepsi ailelerin çıkarları göz önüne alarak ayarlanmaktaydı. Kadınlar ise rızası alınmadan ölene kadar mutsuzluğa mahkum ediliyordu. İşte bu yüzden kocasını zehirlemek isteyen kadın sayısı da azımsanmayacak kadar çoktu. Arseniğin ise popüler bir tercih olduğunu zaten belirttik. Kadınların arsenik için çaldığı kapı, iş tanımında profesyonel zehir satıcısı yatan Giulia Tofana'ydı. Tofana kendisi için oldukça ilginç bir meslek kolu seçse de onu bir nevi kurtarıcı olarak gören de çoktu. Kadınların kötü giden evliliklerini ve istismarcı kocalarından kurtulmaları için bir nevi ev hizmeti sunmaktaydı diyebiliriz. Tofana'nın müşterileri genellikle görücü usulü olarak çıkar ilişkileriyle evlendirilmeye zorlanan kadınlardı. Boşanma gibi bir durum söz konusu olmadığı için çareyi Giulia'nın hizmetlerine başvurmakta buluyorlardı. Tofana'nın sunduğu hizmetlerin başarı oranını tahmin edersiniz herhalde. Arsenik, kurşun ve güzel avrat otunun karışımından oluşan aqua tofana yani Tofana suyu adı verilen zehri piyasaya sürüp birçok imparatorluğun kurulmasına yardımcı oldu. Aqua Tofana'yı satarken yakalanmamak için kozmetik ürünleri pazarlıyor gibi yapmaktaydı. Taktiği başarılı oldu ve Giulia uzun bir süre yakalanmadı. Yıllarca kadınlara zehir satarak para kazanan bu kadın tarihteki en başarılı seri suçlardan birisi oldu. Ortalama 600'den fazla kişi Giulia'nın zehrinden nasibini aldı. Ta ki kader cilvesiyle soğuk bir kase çorba yüzünden yaptığı fark edilene kadar. Tofana'nın zehrinin yalnızca birkaç damlası kurbanlarını öldürmeye yetiyordu. Lakin bu zehri satın alan kadın şüphe çekmemek için dozu günlerce hatta haftalarca yayıyordu. Bazılarının kendisine zehir kraliçesi adına taktığı Giulia'nın kimliği her nasılsa gizli kalmayı başarmıştı. Zehir iki taraflı şekilde satılıyordu. Biri pudra olarak, diğeri ise Aziz Nikolas'ın resimlerinde olan küçük şişelerde. Bir söylentiye göre Aziz Nikolas vaktiyle genç kızların çeyiz parasını ödemeye yardımcı olmaktaydı. Belki de Giulia'nın şişelerin üzerinde kendisini resmetmesinin sebebi de budur. Kim bilir. Her iki şişede de bir kadının şifonyerindeki diğer losyonlarla parfümlerin arasına kolayca karışıyordu. Kimseye, özellikle de erkeklere şüpheli görünmüyordu ve zehri uygulamak çok kolaydı. Herhangi bir yemek veya içkinin içine bir iki damla.
Giulia'nın zehri başlangıçta soğuk algınlığı belirtilerine çok yakın olarak belirmekteydi. İkinci ve üçüncü doz sonrası kusma, mide yanması ve diğer sindirim sistemi rahatsızlıkları başlamaktaydı. Dördüncü dozdan sonra ise kadınlar amaçlarına ulaşılıyordu. Üstelik otopsi yapılsa bile kanda zehre dair hiçbir belirti bulunamıyordu. Kocası ölüm döşeğinde olan kederli bir dul rolüne bürünen kadınlar bu şekilde kanuna yakalanmadan onları sorunsuz şekilde ortadan kaldırabiliyordu. Giulia 50 yıldan fazla bir süre bu zehri satarak para kazandı. Ama 1650'lerde kocasını öldürmek için içtiği çorbayı Giulia'nın zehrinden döken bir kadın pişman oldu. Çorbayı içmemesi için kocasına yalvarırcasına işler tersine döndü. Kadın yaptığı şeyi itiraf edince kocası onu yetkililere teslim etti ve Giulia'nın zehir imparatorluğunun seyri o günden itibaren değişmişti. Kadın sorgu sırasında zehri Giulia'dan aldığını itiraf etti. Bu itirafın ardından yaşananlarla ilgili ise birkaç farklı varyasyon mevcut. Bunlardan en yaygın olanı ise şöyle anlatılmaktadır. Emekli olup şehirde sakin bir hayat yaşamaya başlayan Giulia'ya idam edileceği habere geldi. Kendisi kaçsa da kızı ve çalışanları yakalanıp öldürüldü. Bir kiliseye sığınan Giulia ile ilgili şehrin sularını zehirlediği dedikodusu ortaya atıldı ve kilise Giulia'yı yetkililere teslim etti. Giulia başta çok direndi ancak yetkililer 1633-1651 yılları arasında 600'den fazla erkeği zehirlediğini itiraf edene kadar ona işkence yaptı. Giulia, kızı ve 3 çalışanı gibi idamla karşı karşıya kaldı. Ölüm cezasının uygulanmasının ardından yetkililer kadının cesedini ona yardım eden kilisenin duvarına geri fırlattı. Din adamları kalıntılarını elleriyle çıkarmak zorunda kaldılar. Giulia'nın müşterilerinden bazıları da cezalandırıldı. İşin arkasındaki beyin olan Giulia'nın itirafından sonra birkaç aqua tofana alıcısı iletişimden haberdar olduğunu reddetti. Tozlarının veya şişelerinin sadece kozmetik amaçlı olduğunu iddia ettiler. Diğer alıcılar o kadar şanslı değildi. Yetkilileri aquatofanlarının sadece makyaj yapıldığına ikna edemeyenler hapse atıldı veya idam edildi. Tofan'ın bazı suç ortakları da birçok zindanlara gömüldü. Ama zehir bu insanların ölümünden sonra bile yaşamaya devam etti. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.